Evet değerli izleyiciler, bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Bu akşam önemli yine bir konuğum var, diyalog. Önemli bir konuyu ele alacağım diyalog programında. Geçtiğimiz Ekim ayı itibariyle Balkan Savaşları'nın 100. Yıl dönümüne girdik. 8 Ekim 1912'de başlayan Balkan Savaşları üzerinden 100 sene geçmiş, yani 100 gün gibi, bir ay gibi, bir açıp göz açıp kapayıncaya kadar hani denilir ya, 100 sene geçmiş. Şimdi tabii Balkan Savaşları Türkiye açısından ne anlam ifade ediyor? Bir zamanlar hani Anadolu diyoruz bugün. Tıpkı Anadolu gibi bize ait olan topraklar, bir diğer Anadolu'muz olan Balkanlar, Anadolu'nun bir diğer yakası olan Balkanları bir anda kaybetmişiz. Hem de hiçbir şey olmaz, bunlar isyan etmezler, Osmanlı çok güçlü, bunların bize baş kaldırma gibi bir dertleri yok filan denilen dönemde bir de bakmışız Sırplar, bir bakmışız Balkanlar, hatta Karadağlar, Arnavutlar, Yunanlar patır patır isyan etmişler ve Osmanlı'nın o güzel bölgeleri, o güzel coğrafyası, o güzel toprakları birer birer elimizden çıkmış ve Bulgarlar Çatalca önlerine kadar gelmişler ve yani Allah'tan son anda Çatalca'yı ve Edirne'yi kurtarmışız. Tabii bundan ders almak gerekiyor. Biz bu akşam magazinel bir konuyu da ele alabilirdik veya bir iç meseleyi de konuşabilirdik ama zor olanı yaptık. Balkan Savaşları'nın 100. yılı dolayısıyla Balkanlarda neden isyan çıktı? Orada yaşayan etnik grupları isyana sürükleyen sebepler nelerdi? Nasıl, kimler nasıl desteklediler bunları ve bizden nasıl ayrıldılar? Osmanlı neden bu savaşlarda başarılı olamadı? Neredeyse payitahtı kaybetme noktasına geldi. Bugün yaşadığımız iç olaylarda, ekonomik, siyasi, kültürel ve etnik olaylarda acaba dünden çıkarmamız gereken dersler var mı diye soralım dedik ve bu soruyu, bu konuyu masaya yatırdık. Değerli uzmanları çağırdık. Biraz geçmişe uzanacağız. Biraz bugüne geleceğim. Başta Özcan Pehlivanoğlu, Rumeli Balkan Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin kurucusu ve başkanı diyebilirim değil mi? Veya kurucu başkanı olarak aramızda bulunuyor.
Yok, şu an üyesiyim. Yönetici, evet, kurucular.
Özcan Bey'e hoş geldiniz diyorum. Hemen yanında Bojidar Çipof, araştırmacı, yazar. Özellikle Patrikhane konusunda yaptığı çalışmalar ve yazdığı kitaplarla Patrikhanenin epey başını ağrıtıyor ve öfkelendiriyor diyeyim yani <laughs> Patrikhaneyi. Bojidar Bey'e de hoş geldiniz diyorum. Şimdi sizden başlayacağım Pardon, önce Bojidar Bey'den başlayalım. Çünkü size gelmeden önce şöyle Balkanlardaki panislavist yayılmacılığı iyice irdelememiz gerekiyor. Çünkü Balkanlar durduk yere isyan etmedi. Bu durduk yere Yunanlılar Osmanlı'ya baş kaldırmadı. Balkan Savaşı'nda 1912'ye gelinceye kadar Balkan coğrafyasında Rusların politikalarını masaya yatıralım. Ondan sonra neden bu ayrımcılık başladı? Neden işte bu Bulgarlar veya ne bileyim Karadağlılar, diğer etnik gruplar, Sırplar Osmanlı isyan etti? Bunu daha net ortaya koyalım. Bize Balkanlardaki 1912'ye bilhassa gelinceye kadar Rusların panislavist politikaları, yayılmacılığı ve bu Balkanlar üzerindeki nüfuzu hakkında biraz bilgi verirseniz konuyu daha iyi netleştiririz Bojidar Bey.
Şimdi Avrupa'da 1789 Fransız ihtilalinden sonra milliyetçilik akımları başladı. Ve bu akımlar doğrultusunda bir Yunancılık başladı. Avrupa'nın önemli aristokratları, zengin aileleri ve oradaki yazarlar bir Yunan hayranlığına başladılar bürünmeye. Bu <clears throat> Fransız ihtilalinden 1814'e kadar gelindiği zaman Filiki Eterya diye bir gizli örgüt kuruldu. Örgüt 3 tane Yunanlı mason tarafından kuruldu. Fakat Rusya'nın Odessa kentindeki Çar'ın yazlık sarayında kuruldu. Bu 1814'te kurulan gizli örgüt, bütün amacı şu an üstünde bastığımız coğrafyada, yani İstanbul'da Konstantinopolis başşehirli bir Yunanistan tesis etmekti. Tabi bunda muvaffak olamadılar. 1821'e gelindiği zaman Osmanlı padişahı Patrikhaneyi bastırdı. Orada sahte Yeniçeri giysileri ve silahlar buldu. İşte orada da bir patrik asıldı. Kin Kapısı denilen kapının önünde. Bu 1821'deki bu gizli örgütün çalışmalarının akamete uğramasını sonucunda yine de Yunanistan'da bir şey patladı, isyan patladı. Bu isyanın sürecinde de 1827'de biliyorsunuz Osmanlı donanması Navarin baskınında bertaraf edildi ve Osmanlı 1830 yılında Yunanistan'ın kurulmasını kabul etmiş oldu. Şimdi bu 1830'da Yunanistan
Yani o Yunanistan tamamen Osmanlı'dan bağımsız bir hali.
bağımsız 1830'da aldı. Ancak bu arada 1826'da bir Çek Panslavizm diye bir akım ortaya atmıştı. Bu akım da yavaş yavaş gelişmeye başlıyordu. Bu akımı da Rusya sahiplendi ve bunun hamiliğini üstlendi. Çünkü bu finansman isteyen bir şeydi. Rusya da bu akımı kullanmak için, tabii Osmanlı'ya karşı kullanmak için İyi bir malzeme buldu Bulgarlar. Çünkü Ortodoks ve Slav. Bundan sonraki süreçte fakir Bulgar ailelerin çocuklarının Rusya'ya gidip okutulması, Türk düşmanlığının aşılanması şeklinde bir şey başladı. Bu süreçten sonra geleceğimiz ikinci adım 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı. Osmanlı-Rus Savaşı Rusya'nın desteğiyle, Panslavizmin de etkisiyle yapılmış bir savaştır. Bu 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nı 1293 Rumi takvimle de 93 Harbi olarak da söyledi.
Evet.
Stefanos Anlaşması'yla Bulgaristan bir toprak alıyordu, büyük bir toprak alıyordu. Fakat Rusya'nın yönetiminde olduğu için Rusya'nın gücü artıyordu. Avrupalı güçler Ayastefanos Anlaşması'nın yürürlüğe girmesini engellediler. Ve bunun arkasından bir Berlin Anlaşması yapıldı. Fakat Osmanlı Balkanlarda kaybettiği bütün her yeri yine kaybetti. 1908 yılında ikinci Meşrutiyet'ten sonra Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Yunanistan'ın başı çektiği bir grupla birlikte 1912 yılında sizin de biraz önce söylediğiniz gibi 8 Ekim 1912'de bir Balkan Birliği kuruldu. Balkan Birliği'nde öncülüğünü Sırbistan yaptı. Milovan Milovanovic isimli o günkü başbakanın önderliğinde. Balkan Birliği'nde Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ var. Ve bu ülkeler Osmanlı'ya karşı Balkan Savaşı'nı başlattılar. Ve ondan sonraki süreci herhalde bu programımızın içinde.
İsyan etti Osmanlı yani. Neden? Yani Osmanlı bunu fark edemedi. Şimdi niye bunu soruyorum? Biraz sonra konuşacağız bunu. 15 Temmuz 1912. Yani savaştan 3 ay kadar, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, hem 3 ay kadar önce. Daha sonra değil mi, Dışişleri Bakanı olacak olan Asım Bey'in bir konuşması var Meclis-i Mebusan'da. Aslında çok enteresan bir konuşmadır. Bugün de ders almamız gereken bir konuşmadır. Diyor ki Balkanlarda savaş olma ihtimali yoktur. Hatta buna imanım kadar eminim. <coughs> İmanım kadar eminim. Balkanlarda Osmanlı'ya karşı hiçbir ittifak olamaz. Konuşmanın özeti bu. Hiçbir ittifak olamaz dedi. Bal gibi bir ittifak oldu. Ayaklanmazlar dedi. <laughs> Ayaklandılar. Savaş çıkmaz dedi. Savaş çıktı. İmanını ortaya koydu. İmanı boş çıktı. Şimdi ve bu adam daha sonra Dışişleri Bakanı oldu. Yani Osmanlı neden bu kadar yanıldı? Neden bu kadar büyük istihbarat zaafı içerisine düştü ve nasıl geldik bu isyan patlama noktasına? Yani Osmanlı bir anda nasıl karşısında dün aşiret gözüyle baktığı etnik grupları bir büyük ordu olarak gördü?
Şimdi orada Osmanlı içinde de İttihat ve Terakki ile Hürriyet ve İtilaf arasında büyük anlaşmazlıklar var parti arasında. Osmanlı Trablusgarp ve Bingazi'de İtalyanlarla savaşıyor ve o esnada bir de Yemen isyanı çıkmış.
Ve Osmanlı bütün ordularını oraya çekiyor. Gerçekten söylediği gibi beyefendinin büyük gaflet var. Çok büyük gaflet var o zaman. Tabii yani ben şimdi Rusların etkisi üzerinde o konuda daha fazla bilgili olduğum için mesela Bulgar ordusunu gece savaşına yönetmişler. Osmanlı ordusu gece savaşı nedir bilmiyor o esnada.
Zaten hep gece baskınlarında Osmanlı ordusu zayiat veriyor.
Ama şöyle neredeyse Balkanları Osmanlı boşaltmış. Hükümdar ama boşaltmış. Birlik yok ve ondan sonra çeteler başlıyor bu şeyde Bulgaristan'da. Zaten biraz daha geriye geldiğiniz zaman yani İstanbul'daki Bulgar basını ile ilgili benim bir makalem çıktı bundan bir iki ay önce bir dergide. Çok kısa onu bir şey yapayım. İstanbul'da Patrikhane'den ayrılıp Osmanlı'ya bağlı olmak isteyen bir grup var. Bulgarları misyonerleştirip Katolik Protestan yapmak isteyen bir grup var. Bir de bugünkü tanımla tam böyle Bulgar bölücüleri var Osmanlı'ya karşı. İşte onlar Bulgaristan'da kan döken, silah atan ve onlarla birlikte bu şey, yani oradaki şartlar Osmanlı çok büyük bir zaaf göstererek askeri gücünü Balkanlardan çekmiştir. Bir kere bir savaşın, bir isyanın oluşması için şartların oluşması lazım orada. Sen bütün askerini Trablusgarp'a, Bingazi'ye gönderirsen ki orada da hezimet oldu İtalyanlara karşı çok yerde. Bunun üstüne bir de Yemen isyanı başlayınca bir o kadar da askerini acil olarak Balkanlardan çekip Arabistan'a gönderirsen Balkanlarda neredeyse böyle şey kalmış, yani nöbetçi kulübeleri gibi kalmış bir durum var. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Demin Avusturya Macaristan İmparatorluğu dediniz. Balkan Savaşı'ndan hemen önce de Bosna Hersek'i ilhak ediyor Avusturya Macaristan. Yani şartların oluşması var. Ve tabii ki son bir cümle söylüyorum bu konuda. Sırbistan'ın Almanlarla çok büyük ırsi bağları da var. Yani Alman etkisi de çok önemli Avrupa'da. Avusturya Veliahtının Sırbistan'da öldürülmesiyle Birinci Dünya Savaşı başlamadı mı? Yani burada çok başka bağlar var.
Şimdi bakın, ilk defa bir televizyon programında Almanların Balkanlar üzerindeki etkisi konuşuluyor. Hep Rusların etkisini konuşuyorduk ama başkalarının da, yani Avrupa ülkelerinde, İngiltere'de, Fransa'nın da, Almanya'nın da var. Şimdi enteresan bana göre bir psikolojik operasyon da var, bir propaganda da var. Mesela batılı ülkeler bu toprağı Osmanlı'dan kopartmayı kafalarına koydukları için her bir halk topluluğuna kendilerini büyük olarak kabul ettirecek empozelerde bulunmuşlar. Hepsi Büyük Sırbistan'ı, Büyük Bulgaristan'ı, Büyük Makedonya'yı, Büyük Arnavutluğu, Büyük Yunanistan'ı kurmak istiyor. İdealleri bu. Bu bir şey, bir süreç. Şimdi mesela dönüp baktığınızda Büyük Kürdistan'ı kurmak istiyorlar. Yani bu ne bir psikolojik süreç. O toprak parçası üzerinde yaşayan insanlara uygulanan bir çalışma, yöntem. Ve Osmanlı mesela Robert Kolej'de, bugün Bulgar Devleti'ni kuranların veya Bulgar ayrılıkçılarının birçoğu İstanbul'da Robert Kolej'de eğitim görmüşler.
Mesela Bulgar Kilisesi'nin Bulgaristan Devleti'nin kurulmasında önemli etkisi var. Patrikhanenin Yunanistan'ın kurulmasında.